Bizim MEXT'le tanışıklığımız 2020 Kasım ayına gidiyor. BSA Türkiye olarak operasyonlarda dijital dönüşümde neler yapmalıyız ve biz kendi hikayemizi nereye konuşlandırmalıyız? Bu bizim için çok önemliydi. Bu sorunun cevabını ararken biz MEXT'le tanıştık.
MEXT projesi esasında bizim çok uzun yıllardır beklediğimiz bir projeydi. MEXT projesini ilk duyduğumuzda iki tane konu bizi cezbetti. Birincisi amacı, çok net bir vizyonu ve amacı mevcuttu MEXT projesinin. İkinci konuysa çok profesyonel bir ekip vardı.
MESS'in alanı diye bir tanımlama yok. O her alanda destek olabiliyor. Böylece biz de yapacağımız yeni konularda, yapacağımız seçimlerde mutlaka MESS oraya ilgilenmiş mi o alanda onu araştırıyoruz. MESS'le birlikte gitmek bizim için çok daha faydalı oluyor. MEXT sayesinde vizyonumuz daha da hızlı değişmeye başladı.
MEXT'in burada bize katkısı inanılmaz oldu. Bir, göstermiş olduğu teknoloji merkezindeki use case'ler, teknolojiler ve çözümler, simülasyonlar. İkincisi ekibin, orada konuşlanmış olan ekibin yetkinliği ve bize sunduğu imkanlar, karşılıklı görüş alışverişleri artı MEXT'in vasıtasıyla tanışmış olduğumuz Fraunhofer Aachen ile bir çalışma başlatmış olmamız bizim bu yöndeki bütün eksikliklerimizi gidermeye yönelik inanılmaz katkıda bulundu.
SIRI sayesinde bağımsız olarak değerlendirildiğiniz için, yani şu anda neredesiniz, sektör içinde pozisyonunuz ne ve sizin hedeflediğiniz öncelikli hedeflere göre zayıf yönlerinizden hangisini önce değerlendirmeniz gerekiyor. Bu çıkıyor ortaya. Bundan sonra da şirketinizin gücüne göre veya önceliklerine göre gerekli desteği gene MEXT'ten alarak belli bir zaman planı içinde belli bir sırayla gücünüze göre bunları gerçekleştirip hedeflerinize ulaşmanızı sağlayan ilk adım.
Ve bütün roadmap'imizi, yol haritamızı oluşturduk ve o rotada da devam ediyoruz. Tabii bu bizim global birimlerin de dikkatini çekti ve şu an biz neredeyse rol model fabrikalar ve lokasyon olduk dijital dönüşüm anlamında. Bu da MEXT'in vasıtasıyla oldu.
MEXT'in bize olan desteğinden de çok memnunuz. Bunu bizi ilgilendiren diğer konularda genişletip bu ilişkimizi daha da çeşitlendirmeyi istiyoruz.
MEXT'in bütün bize sunmuş olduğu imkanlardan gayet güzel yararlandığımızı düşünüyorum. MEXT bizim partnerimiz oldu neredeyse 2021 yılı boyu süresince. Yani baktığım zaman şöyle 1,5 yıllık MEXT'le olan iletişimimize inanılmaz faydalı bir işbirliği içinde olduğumuzu görüyorum. Hatta faydalıdan öte ilham verici olduğunu düşünüyorum. Onun için ben MEXT'le olan işbirliğimizi inanılmaz değerli buluyorum ve gerçekten de MEXT'i kuranların, burada payı olanın herkesin eline emeğine sağlık diyorum. İnanılmaz vizyoner ve çok olumlu bir adım olmuş. MESS'i de MEXT gibi bir teknoloji center'ı, merkezi kurduğu için tebrik ediyorum.
Başarılarında devamını diliyorum.
Yönetim Kurulu Başkanımız Özgür Bey'e, Yönetim Kurulu'nun değerli üyelerine teşekkür ediyoruz.
Sahiden Türkiye endüstrisi için dijital gelişimde çok önemli bir merkez oldu. Sadece Türkiye değil, görünürlüğü Türkiye dışına da çıkan bir merkez oldu. Ve bu merkezin faydalarını uzun vadede Türkiye endüstrisinde göreceğimizden eminim. Başta Yönetim Kurulu Başkanımız Özgür Burak Akkol olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerimize birlikte çalıştığımız projeler için teşekkür etmek istiyorum.